Merhaba. Size e, daha önceki videolarımdan farklı bir çalışma göstereceğim. E, nispeten diğerlerinden çok daha büyük bir dövmenin belli bölümünü kapatıp aradaki farkı görmenizi sağlayacağım. İyi seyirler diliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bundan sonra daha sık videolar çekeceğim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Gördüğünüz gibi tüm kol dövmeyle kaplı. Hatta elinde büyük bir kısmı. Şimdi ben size en koyu olan bölge şurası ve en çok göze çarpan bölge bu bölümü kapatacağım. Çünkü süremiz kısıtlı olduğu için komple bu kolu kap- makyajla kapatmaya çalışmamız e, nereden baksanız üç dört saatimizi alır. Bekleme süreleri ve ürünün cilde nüfuz etmesini sağlamak dört saati de geçebilir. O yüzden ben en koyu olan ve en göze çarpan göz hizasındaki bölgeyi kapatacağım ve aradaki farkı çok daha rahat göreceksiniz. Öncelikle her zaman olduğu gibi bölgeyi temizliyoruz. Ben renkli makyaj bazı kullanmayı tercih ediyorum. Renksiz baz da kullanabilirsiniz. Bu videomuzda daha öncekilerden farklı olarak yaptığımız işlemin suya dayanıklı olduğunu kanıtlamak için su altında tutacağız işlem bittikten sonra.
Kullandığım ürün BenNye'ın turuncu olan kapatıcısı. Bunlar özel ürünler. Çok daha yoğun. Bunları tabii ki yüzümüzde denemiyoruz. Doğum lekesi olabilir. Çok derin izler olabilir. Onlar da bu tür ürünlerden faydalanıyoruz. Cilt yüz makyajında bu ürünlerin çok daha ince yapısı olan ürünler de mevcut. Şimdi Kryolan paletimizi elimize alıyoruz. Ben kendim de YouTube'da bazı videoları izlediğimde bu şekilde nötrleme çalışması yapılmadan direkt fondöten ya da onun benzeri ürünlerle dövmeleri kapatıyorlar. Ama maalesef bunlara itibar etmeyin, inanmayın. Çünkü filtre kullanılıyor, çekim hileleri var. Biz ev ortamında şu anda amatörce cep telefonuyla çekim gerçekleştiriyoruz. Herhangi bir filtre, ışık kullanmıyoruz. Tamamen doğaldır. Bu çalışmamızda tabii ki burada doğal ten rengi olmadığı için herhangi bir geçiş sağlamayacağız. Sadece dövmeyi kapatacağız.
Şu anda Mehron markasının bir kapatıcısını kullanıyorum. Bu ürün krem make-up diye geçiyor. Bu yine Kryolan'ın bir paleti. Şimdi kırmızılık görüyorsunuzdur ya da turunculuk. Bunu yok etmeye çalışacağız. Malu Wilz'in kamuflaj make-up ürünlerinden destek alıyoruz. Artık giderek daha açık tonlara doğru cilt rengini yakalamaya çalışıyoruz. Videonun sonunda modelimizin diğer koluyla bu kolunu yan yana getirip ten renginin birebir aynı olduğunu görebilirsiniz. Makyaj süngerimizi su yardımıyla nemlendirdik. Yine Mehron'un stick ürünüyle devam ediyoruz.
Makyaj süngerini kesinlikle bu şekilde bastırarak ya da bu, bu şekilde kullanmıyoruz. Tampon şeklinde tamponlayarak kullandığımız zaman hem cilde daha iyi nüfuz ediyor ürünümüz, hem de daha doğal bir görüntü elde ediyoruz. Bunu normal cilt yüz makyajlarında da uygulamanızı tavsiye ederim. Makyaj süngeri kullanmak istemezseniz özel samur fırçalar işimizi çok daha kolaylaştıracaktır. Fırçaların özelliği samur olması, tamamen doğal olması, doğal kıldan yapılması ve kullandığımız ürünleri çok ince bir şekilde uygulamamızı sağlamasıdır. Bu çok önemli bir detaydır. Bir ürünü çok fazla kullandığımızda iyi sonuç elde edeceğimiz anlamı taşımaz. Tam tersi maske gibi, kalıp gibi, macun gibi bir görüntü elde edilir. Doğallıktan tamamen uzaklaşılır. Şimdi yine Kryolan'ın transparan pudrasıyla işlem yaptığımız bölgedeki ürünü sabitliyoruz. Transparan pudra hem ürünleri, yani ürün dediğim fondöten tarzı kapatıcıları sabitlemek üzere tasarlanmıştır. Hem de parlamayı önler ve yapılan makyajın daha uzun süre Dayanmasına yardımcı olur. Ürünün fazlalığını bu şekilde pudra fırçalarıyla alıyoruz. Çok bastırmadan nazik hareketlerle. Daha sonrasında yine Kryolan'ın Fixer spreyi ile sabitlemeyi gerçekleştiriyoruz. Şimdi kısa bir süre bekleyeceğiz. Spreyin donması gerekiyor. Daha sonra e, makyajımıza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şimdi spreyimiz, spreyimiz kendi görevini tamamladı. Sabitlemeyi gerçekleştirdik. Ten rengini buradaki ten rengiyle aynı şekilde yapmaya çalışıyoruz. Gördüğünüz üzere hemen hemen şu an aynı. Ama hiçbir zaman buradaki doğal tenle işlem yapılanın birebir aynı olmasını beklemeyelim. Çünkü her ne kadar olsa burada bir işlem yapıldı. Daha önce dövme yapılmış. Asla insanın doğal teni gibi olamaz. Parlamayı almak için daha yoğun bir pudradan çok ince şekilde işlem bölgemize uygulama yapıyoruz. Kamuflaj makyajdaki en önemli unsur ten rengini tutturmaktır. Onun için tek ürünle ya da birkaç renkle bunu yapmamız mümkün değil. Çünkü vücudumuzdaki her bölgenin tonlaması farklıdır. Bunu kendiniz de evinizde test edebilirsiniz. Kolunuzun üstüyle kol içiniz aynı renkte kesinlikle değildir. Mesela burnumuzun üstüyle boynumuz kesinlikle aynı renk değildir. Bunları göz önünde bulundurmak gerekiyor.
Ben ürünleri elimle uygulama yapmayı daha çok seviyorum. Çünkü en güzel dağıtıcı parmaklardır. Ve bu ürünler çok yoğun olduğu için ürünü az miktarda alabiliyorum. Daha önce de söylediğim gibi ne kadar ince uygulama yaparsak o kadar natürel görünür. Şöyle yaklaştıralım. Gördüğünüz gibi arada bir fark yok. Şu an işlemimizin sonuna yaklaşıyoruz. Ben çekimlerimde cep telefonu kullandığım için ve çok profesyonel olmadığım için ve hatta YouTube'da da yeni olduğum için ışık ayarları, filtreler ve benzeri teknikleri kullanamıyorum. Tamamen doğal ve filtresiz, evin kendi ışığında çekilen videolardır. Çekimlerim amatör olabilir ama makyajda siz de gördüğünüz gibi başarılı olduğuma inanıyorum. Çünkü işimi severek yapıyorum ve emeğe saygı duyan insanlara hizmet veriyorum. Ürünün fazlalığını da pudra fırçamızla aldıktan sonra parlamayı önleyici BenNye'ın Fixer spreyini kullanıyoruz. Çok spreyleri çok yakından sıkmamanızı öneriyorum.
Çünkü çok yakından sprey uygulaması yaparsak makyajımızı bozabiliriz. Böyle likit spreylerin yanı sıra gazlı spreyler de tercih edebiliriz. Hemen hemen bütün makyaj markalarının sabitleyici spreyleri var. Bütçenize göre, kullanım amacına göre değişmektedir. Kanalıma abone olursanız bundan sonra daha sık videolar çekip deneyimlerimi sizlerle paylaşacağım. YouTube'da yeni olmama rağmen çok olumlu dönüşler alıyorum. O yüzden hepinize teşekkür ediyorum. on beş yıllık meslek hayatımda beni yalnız bırakmayan, e, hizmet verdiğim müşterilerime, siz izleyenlerime teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek üzere. Arkadaşlar, daha önce kapattığımız dövmenin, e, suya dayanıklı olduğunu size göstermek istiyorum. Şimdi musluğu açıyoruz. Gördüğünüz gibi gördüğünüz gibi herhangi bir akma, bozulma, dövmenin açılması gibi bir şey söz konusu değil. Bunun nedeni ürünlerin kalitesi ve doğru makyaj tekniğiyle yapılan işlemlerdir. Piyasada, e, adı belli olmayan, işte dövmeyi kapatıyoruz, istenmeyen lekelere son gibi ürünler merdiven altı ürünlerdir. Sizden ricam dünya markalarının kanıtlanmış ve test edilmiş, Sağlık Bakanlığı tarafından onaylanmış profesyonel ürünler tercih etmenizdir. Ve bu işlemleri bilinçli, makyaj tekniğini bilen kişiler tarafından uygulama yapılmasıdır.
Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmanızı rica ediyorum.